Ne lazım yapılsın Mustafa? Padişah Efendimiz başımızdan gider ise bu işler düzlenir mi?
Düzelir. Düzelir tabii. Meşrutiyeti ilan ederse kanun esasıya yürürlüğe girer. Meclis kurulur. Devleti padişah değil, halkın kendi içinden seçtiği temsilcileri yönetir. Ülke özgürlük, barış, adalet, güvenli bir yaşam geri gelir. Bizi parçalamaya çalışan güçlere karşı yeniden bir olmuş oluruz.
Öyle mi olur?
Öyle olur. İşte benim de yoluna baş koyduğum dava budur. Özgürlük. Ve ben gerekirse özgürlük için ölürüm.
Ölür müsün?
Cabbar Efendi.
Oo, Cezmi komutan, selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayrola Cabbar Efendi? Bir mevzu mu var?
Yok, bir şey yoktur.
Kaymakamdan çıktın ya, ne sebeple onu sorarım.
Aa, onu sorarsın. Önemli değil, öyle kaymakam ile aramızda.
Kaymakamla aranızda ne?
Canım önemli değil dedim. Kaymakam ile aramızda özel bir mevzu.
Allah Allah. Peki şimdi nereye gidersin?
Nere olacak, dükkana gidelim.
Peki, ben de seninle geleyim. Çarşıda bir işim var da.
Oldu, hadi gidelim gel.
Bekleriz efendim. Sizi de bekleriz. Kollarınızı kaldırın tabüle. Çok güzel.
Aa, Terzi Hasan değil midir o? Ne yapar öyle benim dükkanımın önünde be?
Haydi yarın tecrübeye bekleyin. Haydi güle güle, güle güle. Selametle.
Ne oluyor be? Sana diyeyim. Sokak terzisi misin nesin, ne işin var dükkanımın önünde Hasan Efendi, hadi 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 hadi.
Kızı alamadı ya hırsından kuduri.
Sana diyeyim Terzi Hasan, topla pılını pırtını çek git dükkanımın önünden hadi.
Allah'ım tepem atı, tepem atı, tepem atı.
Bir şey yapsan ya komutan. Baksana adam oturmuş dükkanın önünde, ne yapayım burada?
Ya sana ne Cabbar Efendi? Dükkan senin idi çıkardın. Sokakta mı senindir? Sokaka ne karışırsın?
Ben karışırım Terzi Hasan. Böyle saçmalık olmaz. Deli misin nesin? Topla tezgahını hadi.
Toplamayayım kardeşim.
Anlaşıldı. Sen nezareti özledin öyle mi? Tepemin tasını attırma. Topla dedik.
Ya çalışayım, ekmek paramı kazanayım. Kime ne zararım var?
Yeter ulan. Tamam.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Dükkanımı dağıtırsın.
Hasan! Hasan! Hasan!
İşte sütçü de geldi.
Ne oluyor burada?
Sana hesap mı vereceğim sütçü efendi? Yasa var. Burada çalışamaz bu terzi. Topla tezgahını hadi.
Niçin çalışamaz be? Bu çalmayın. Çalışıyor. Sonra fukaralık ayıp değil, tembellik ayıp.
Komutan çalışamaz dedi, duydun. Sen ne karışıyorsun Ramiz Efendi?
Sen ne karışıyorsun Cabbar Efendi? 3 kuruşluk boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim? Boğazıma mı göz dikiyorsun sen benim?
Dur derim. Hasan dur derim. Dur derim. Zamanı gelecek. Her şeyin hesabını verecekler. Hepsi.
Hesabını verecekmiş. Kaymakama güvenirsin sütçü efendi. Ama fazla güvenme. Fazla güvenme bence. Suyun ısındı senin. Ayağını denk al.
Sen de dibini çıkardın komutan. Elinden geleni ardına koma.
Neredesin be More? Beni yalnız bıraktın hem gittin. Sabahtan beri yoksun meydanda.
Kusura bakma dede. Biraz işim vardı.
Bitirdin mi bari?
Hı? Hey.
İşini.
Ha yok. Bitiremedim.
More bir derdin vardır senin.
Yok bir şeyim dede, iyiyim ben.
Bileyim ben senin derdini, bileyim. İstey misin söyleyeyim?
Söyle be dede, neyin var?
Sütçü Ramiz'in kızını seveysin sen. Zarife'yi.
Dede nereden çıkarırsın böyle şeyleri şimdi? Ne zarifesi?
Bunu ben bileyim. Benim bildiğim iyidir. Ama başkaları da bilirler.
Ne o, nasıl, kim bilir?
Mesela Zarife'nin babası Sütçü Ramiz.
Dede ne diyorsun sen? Ne alakası var şimdi Sütçü Ramiz'le bunun?
Alex! Sütçü Ramiz Efendi bugün geldi beni görsün.
He?
Süt de getirdi.
He?
Bayağı bozulmuş idi. Gözleri bed bakaydı.
Nasıl bedbakaydın şimdi ne dedi ki?
Süle torununa kızımdan uzak dursun dedi. Seni de severim, Alex'i de severim ama böyle bir şey olamaz dedi.
Onun için demek gelmemiş.
Dede Zarife'ye bir şey yaparlar mı şimdi?
Sen merak etme be evlat. Dedeciğin her şeyi halletti.
Neyi hallettin dede, ne yaptın gene şimdi?
Ne var yapayım be more, ne var yapayım? Söyledim ki nişanlısın.
Ne?
Dedim, Alex'in başı baglıdır. Aşıktır Üsküplü bir kıza. O kızın da adı Sofi'dir.
Dede be 6 ay oldu, be. Anlatırım sana 6 ay oldu nişanı attık biz Sofi'yle. Nasıl anlatacağım ben Zarife'ye şimdi? Nasıl çıkacağım işin içinden? Yaktın beni dede, yaktın beni.
Neyini yaktım be more? Neyini yaktım? Çamurdan çıkardım seni. Anlay mısın ben more? Hey!
Yaktın beni dede, yaktın beni.
Niçin onları içeri atmadı komutan? Düpedüz sana saldırdı o terzi Hasan ile Sütçü Ramiz.
Bir işe yaramazdı da ondan.
Ne demek bir işe yaramaz idi?
Ben atsam kaymakam çıkarırdı.
Neye çıkaracakmış ki? Resmen devletin askerinin üstüne yürüdü o ikisi.
Saçma sapan konuşma Cabbar Efendi. Ramiz Efendi ile su sızmaz kaymakam beyin arasında bilmez misin?
Öyle midir?
Öyle ya.
Hı.
Kaymakam hep korur durur Sütçü Efendi. Artık sevdiğinden mi yapar? Yoksa bir çıkarı mı var bu işte?
Yok canım, koskoca kaymakamın ne çıkar olacakmış o fakir Sütçü Ramiz Efendi'den.
Tıbbiyeli kaçak olayını söylediydim ya sana.
Resul.
Ben bir zamandır hep şüphelenir dururdum bu Ramiz'in yeğeninden. Birdenbire geldi. Nereden geldiği belli değil. Hali tavrı bir tuhaf. Agup Efendi der, ben gördüm. Baytar Efendi'nin hayatını kurtarırken. Ama ve lakin.
Ama ve lakin
Ama ve lakin her seferinde kaymakam bey çıkar karşıma. İstemez Sütçü Efendi'ye bir zarar gelsin. Ya da daha da fena bir şey geliyor aklıma.
neymiş daha fenası?
Kaymakam da bu işin içinde.
Allah! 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 Allah!
Ne oluyorsunuz Cabbar Efendi?
Ne ettin ben akılsız başıma, akılsız başım?
Bir saattir dövünüp durursun be adam. Söylesene ne oldu?
Şimdi ne zaman ki vahide vuruldu sen bana sormuş idin Namık'ı.
Evet.
Hı, ben de sana dedim bilmeyeyim.
Evet.
Hı, lakin ben de şüphelenirim o çocuğun tıbbiyeli olduğundan. Geldim sana söyleyeyim ama seni bulamadım. Ben de çıktım kızan kaymakamın yanına.
İyi halt etmişsin Cabbar Efendi.
Canım ben nereden bileyim işlerin bu kadar karışık olduğunu?
Peki kaymakam ne dedi?